Gördüğüm kadarıyla arkadaşlar Amerikalıların yaptığı birçok motivasyon konuşması var ama biz Türklerin yaptığı motivasyon konuşması pek yok. Sanki hiç ihtiyacımız yokmuş gibi. Sadece bir iki Amerika'da yaşayan Türklerin yaptığı konuşmalar var veya İngilizce motivasyon konuşmalarının Türkçe'ye çevrilmiş halleri var. Ama bu çeviriler bize pek uymuyor. Yani ne demek istiyorum? Motivasyonun kültürü, milleti olur mu? Evet, olur. Çünkü Amerikalıların yaşam şekli ve maddi durumu bizden çok daha farklı. Amerika'da bir genç araba olmaya motive olduğu zaman bir ay McDonald's'ta çalışıp o arabayı alabiliyor. Ama bir Türk genci aynı arabayı alabilmesi için yirmi otuz ay motive olması gerekiyor ki araba alabilsin. Amerika bir ay, Türkiye yirmi otuz ay. Şimdi demeye çalıştığım şu ki onlar gibi anlık motivasyona ihtiyacımız yok. İstersen bahsettiğim İngilizce konuşmaları da dinle. Gece yatarken dinleyeceksin, motivasyonun tavan yapacak. Sonra ne olacak biliyor musun? Yatıp uyuyacaksın. Evet, motive motive yatıp uyuyacaksın. Sabah sıfır motiveyle, daha doğrusu sabah da değil, öğlen on ikide sıfır motiveyle kalkacaksın. Diyor ki motivasyon konuşması, yıldızlar hedefinse uzanabildiğin kadar uzan, zıplayabildiğin kadar zıpla. Bu arada yıldızlar hedefimiz. Zıplayabildiğimiz kadar zıplayacağız. Bacaklarımız kanayana kadar zıplayacağız. Come on man. Ne yıldızı? Sen daha sabah başını yastıktan kaldıramıyorsun. Ne yıldızı? Daha kendi boyuna ulaşamıyorsun. Ne yıldızı? O yüzden iddia ediyorum ki şu an sizin kalbinize değil, yani anlık duygularınıza değil, sizin beyninize, yani kalıcı kısma odaklanacağım. Bizim ihtiyacımız olan anlık motive değil, bir iki günlük motive değil. Bakın iki bin yirmi bire giriyoruz. Evet, sadece bir sayı değişiyor aslında ama psikolojik olarak kendimizi kodlayıp bu yıla motive bir şekilde girip sonuna kadar da o şekilde devam ettirmemiz gerekiyor. Bir yıl boyunca, yani iki bin yirmi ikiye kadar sistemli bir şekilde çalışırsanız emin olun başaracaksınız. Her şeyi kademe kademe yapacağız arkadaşlar. Yanımızdaki insanlar basamakları nasıl çıkacaklarını düşünürken biz bir adım ata ata çıkacağız. Bırakın gülsünler, seni küçümsesinler. Bırak onlar tek seferde tüm basamakları geçmeye çalışsın. Sen tek tek tüm basamakları sıkılmadan, bunalmadan çıkacaksın. Bunu yapabilmek için öncelikle depresyondan ve arabesk kafasından kurtulacaksın. Bu arabesk kafasından nefret ediyorum arkadaşlar. Biz Türkleri, hatta tüm Orta Doğu'yu yavaşlatan, gelişmesini durduran bir kafa yapısı. Arabesk kafa yapısında ne kadar çok acı çekersen, ne kadar miskinsen o kadar iyi. Mesela çok görürüz. Ben neler neler çektim biliyor musun? O da bir şey mi? Ben neler neler çektim. Çok kötü bir hayatım var. Hayır arkadaşlar, acı çekmek, depresyonda olmak, kötü bir hayatının olması övünülecek bir şey değil. Evet, utanılacak bir şey de değil. Çünkü bazı şeyler siz ne yaparsanız yapın elinizde değil. Hayat bu. Ama acı çekmek Övünülecek bir şey değil. Bakın ben son zamanlar bu arabesk kafasından kurtulmak için, zaten kurtuldum da tamamen içimden söküp atmak için duygusal, hüzünlü müzik bile dinlemiyorum. Ya bu saçma gelebilir ama sürekli hüzünlü müzikler dinlemek size iyi geliyormuş gibi gözükse de aslında sizi daha fazla depresif moda sokuyor. Kendinizi gaza getirici müzikler dinleyin. Kendinizi neşeli, neşelendirici müzikler dinleyin. Batılılara baktığımız zaman kendilerini daha motive edici ve neşelendirici müzikler dinlediğini görüyorum ki motive olmuyor, bizim kadar ihtiyaçları da yok. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Başını yastığa koyduğunuzda bugün kendim için ne yaptım diye sorun. Cevabınız hiçbir şeyse ve yapacak bir şey bulamıyorsanız ne yaptığınızın önemi yok. Sabah kalk ama hemen yarın sabah ve koş. Spor yap veya yabancı dil çalış. Mesela spora ihtiyacım yok veya sevmiyorum da diyebilirsin. Yabancı dil çalış. Hiçbir şey bulamıyor musun? Çalış, biliyorum senin eksiklerin var. Eksiği olmayan yok ki. Veya atanmak mı istiyorsun? K P S S'ye çalış. İşinde kendini geliştirmek mi istiyorsun? O zaman işine yönelik bir şeyler çalış, oku. Ama ne yaparsan yap bunu sabah yap. Bu motive konuşmasını da bence sabah dinle. Çünkü gece motive olmak hiçbir işe yaramaz. Gece bütün herkes motivedir. Bunu hissedersin. Başınıza yastığa koyun, düşünün. Gece çok iyi düşünürsün. Bütün süreci çok iyi değerlendirirsin. Nedendir bilmiyorum. Sessizlikten midir, kendi içine çekildiğin için midir bilmiyorum. Gece günün durum değerlendirmesini yapın. Ama gece motive olmaya çalışmayın. Yarın hakkında çok fazla plan kurmak işe yaramaz. Bu planların hayata geçmesi için sabah erken uyanman lazım. Başka bir yolu yok. Gece motive olma. Sabah motive ol. Yarın sabah ama ertesi gün falan değil. Yarın sabah başla. Bir kere bile erteleme. Bir kere ertelersen ikinciyi ertelemek çok daha basittir. Yarın sabah kalk ve dışarı çık, koş. Veya ne yapmak istiyorsan onu yap. iki bin yirmi bir yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Mücadeleye devam.